Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni eve taşındığım yeni evi turuna çıkıyoruz. Tabii ki ilk başta kendi odamdan başlayacağım. Burada kitaplarım var. Böyle bebek dizme yerlerim, oyuncak kutuları, yatak odası, halılar ve dolabımız. Evet. Devam ediyoruz. Sıradaki yer neresi olsun? Banyo olsun. Şöyle. Evet, burada çok güzel bir banyom var. Şöyle. Böyle gösterelim. Burada kardeşim var. Mutfağa gidelim. Pişt, koşturma. Ne alacağım balkondan? Çikolata mı alacaksın? Dur şuradan da mutfağa çekeyim. Böyle mutfak. Çok da her şey düzgün. Böyle dolaplar dolu. Bakalım ne yapıyor. Burası da balkon. Burada çamaşır makinesi var. Şunun içinde. Şöyle göstereyim. Bu arada bunun manzarası çok güzel. Şöyle göstereyim size. Tatlı bir manzarası var. Biraz zaten yok ama şu deniz manzarası. Evet, Yakup Emre çikolata almaya çalışıyor. Dur, çikolata alacak. Alsın. Al bakalım. Bu neymiş? Dur, önce buna bakalım.
Wow.
Milka.
Mega.
Milka Max en büyük boy herhalde bu.
Mama.
Daha büyüğü vardır bunun, değil mi Yakup? Max 2, 1 falan, 2 falan vardır belki.
Max.
Burada böyle. Evet, gidiyoruz oturma odasına. Oturma odası. Burada zaten televizyon hep Survivor açık.
Ver.
Puf.
1, 2, 3.
Şöyle göstereyim, arkamda şöyle süsler var. Burası harika. Burada iyi.
Bana
Ne oldu? Tabletin şarjı acaba kaç olmuş?
Bu.
Açamadın mı? Açayım mı ben sana?
Açına.
Bu arada ben evde her zaman böyleyim.
Ben maçı.
Ne kadar da açılmadı. Açılmaz bir şeymiş. Açılır. Ah. Gerçekten şunun açılması çok zormuş.
Var.
Ah, açılıyor. Açıldı.
Açtın.
Evet, açıldı. Ah. Burayı da dişimle açacaktım. Ne yapayım? Oha! Dünyanın en büyük parçası kopardı. Ne yapıyorsun lan? Tamam. Ah. Ben de bir fındık yerim ondan. Gerçekten bayağı öğrendim şey yaparken. Açarken. Öyle burası da sanırım. Dur şimdi öyle göstereyim. Evet. Işığı kapatalım. Misafir odası. Evet. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Öyle çevireyim. Herkesi çok seviyorum. Hoşçakalın. İyi geceler.